Hulusi bak sana ne aldım anneciğim, gördün mü?
Gördüm.
Maç kartları aldım anneciğim. Her zaman istiyordun ya. Al bakalım.
Bir.
Sevindin mi?
Hı hı.
Ne yapalım, oynayalım mı anneciğim seninle birlikte?
Sana bir bana. Bir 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 sana.
Aa Hulusi, benim yemeğim vardı, hemen geliyorum, tamam mı? Ocakta unuttum.
Aa, burada maç kartları var. Bir bakayım.
Hayır. Ya hayır.
Hmm.
Ya hayır. Ver. Ver. Ya ver. Ya ver. Ya ver.
Benim benim oldu. Benim benim benim.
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 Benim. Benim.
Benim ya. Benim.
Benim. Ya ver. Ya. Ver. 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 Anne, anne. Anne.
Ne oldu Hulusi? Anneciğim ne oldu? Ne oldu? Oyuncu kartların nerede?
Senin abin aldı.
Helloneighbor mu geldi evimize? Aa, bu yine mi geldi? Nerede peki? Nereye saklandı?
Mutlu.
Helloneighbor çık bakalım. Aa, ya sen yine mi geldin? Ver Hulusi'nin oyuncu kartlarını.
Bana ananas diyor.
Ver sporcu kartlarını. Versene Helloneighbor. Aa, Hulusi ya almış, bakar mısın? Ay, aa, ne yapıyorsun?
Aldım sen.
Birazcığını aldık. Ver hepsini ver. Ver hadi. Versene Helloneighbor. Aa gitti ya. Anneciğim ne yapacağız? Aldı gitti ya.
Anne hapis var orada.
Ne oldu? Ne hapis anneciğim?
Anne orada hapis var. Bak.
Buna mı hapis yapalım? Bunun içine mi koyalım Hello Neighbor'ı?
Evet. Evet anne.
Hulusi anneciğim ne yapacağız? Nasıl girecek bunun içine?
Ve bunun yarısını koyuyor.
E koy bakalım. Bunun içine mi girecek şimdi? Çıkamayacak değil mi ondan sonra? Hı? Değil mi?
Evet.
Hadi çağıralım mı o zaman? Çağır bakalım.
Hani bırak.
Sessiz olalım.
Aa, burada bir tane daha maç kart var. Nasıl
Helloneighbor Evet Hulusi koş. Hulusi koş da kapatalım. Kapat anneciğim, orayı da kaçmasın. Ha, seni oraya kilitledik. Hapis attık seni, gördün mü? Hulusi anneciğim iyice, iyice ha çıkmasın. Sen nasıl alırsın Hulusi'nin kartlarını he? Öyle hapiste kalırsın işte. Nasıl çıkacaksın orada? Taktın mı iyice tak. Hulusi taktı. Evet Hulusi hiç kaçamaz buradan. Hapise attık bak. Orada kal sen. Nereye gidiyorsun? Aa, dur bakalım burada.
Anne.
Ver kartları, ver kartları. Ver Hulusi'ye. Hulusi anneciğim kartları al elinden. Al elinden kart, aldın mı? Ha. Anneciğim aldın mı?
Allah alamadım.
Sen orada kal.
Ya durdurun, bir daha alacağım lütfen.
Hayır, sen oradasın artık, çıkarmayacağız seni. Hep yaramazlık yapıyorsun çünkü. Hep hırsızlık yapıyorsun. Aldın mı anneciğim?
Aldım.
Tamam, sen burada kal. Sen burada kal helloneighbor. Hadi gel anneciğim, biz gidelim gel. Burada kalsın.